Ebu Said el-Hudri'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Deccal ortaya çıkınca müminlerden biri Deccal tarafına doğru yönelip gider. Deccal'in muhafızları onun önüne çıkarak nereye gitmek istiyorsun diye sorarlar. Şu ortaya çıkan adamın yanına der. Onlar da sen bizim Rabbimize inanmıyor musun diye sorarlar. O da bizim Rabbimizin gizli bir tarafı yoktur. Tüm vasıfları ortadadır. Deccal'in manzarası bile onun yalancı olduğunu göstermeye kafidir cevabını verir. Deccal'in bazı adamları öldürün şunu derler. Bir kısmı ise Tanrınız haberi almadan bir kimseyi öldürmeyi yasaklamadı mı derler ve o mümini Deccal'in yanına götürürler. O mümin Deccal'i görünce diğer müminlere ey insanlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği Deccal işte budur der. Bunun üzerine Deccal onun dövülmesini emreder. Başından ve yüzünden yaralanıp sırtından ve karnından çokça çokça dayak yiyen bu kimseye Deccal hala bana inanmıyor musun diye sorar. Yalancı Mesih sensin, sana inanmıyorum diye cevap verince, cevap verince Deccal'in emri üzerine o kimseyi testereyle baştan aşağı ikiye biçerler. Deccal ikiye bölünen cesedin arasından geçtikten sonra o kimseye ayağa kalk der. O da doğrulup kalkar. Deccal tekrar bana iman ediyor musun diye sorar. O da bu öldürme ve diriltme işiyle senin hakkındaki kanaatim iyice pekişti der ve halka dönerek ey insanlar, o benden sonra artık kimseyi öldürüp diriltemezler. Deccal onu kesebilmek için yakalar. Fakat Allah o müminin boynundan köprücük kemiğine kadar kısmı bakır gibi kılıç işlemeyecek bir hale dönüştürür. De Deccal ona bir şey yapamaz. Bunun üzerine Deccal onun ellerinden ve ayaklarından tutarak fırlatır. İnsanlar onun cehenneme atıldığını zannederler. Halbuki o cennete bırakılıvermiştir. Resulullah sözünü şöyle tamamladı. İşte bu mümin kimse alemlerin Rabbi olan Allah katında insanların en büyük şehididir. Yalancı bir zalime karşı hakkı söylemekten geri durmamıştır buyurdu.